Kur'an-ı Kerim ayetleri açık bir şekilde bunu ifade ediyor. İnne sem'a vel basara vel fuad diyor. Yani kulak, göz ve kalp yaptıkları her şeyden hesaba çekileceklerdir. Tanıklık ettikleri her şeyin kendilerine suali sorulacaktır. Sorgusu yapılacaktır. Binaenaleyh kulağımızda ne dinliyor isek, gözümüzde ne görüyor isek, elimizde neye dokunuyor isek, şüphesiz bunların hepsinin hesabını vereceğiz. Fakat şahitlikten maksadın ne olduğu meselesi tabi tafsilata muhtaç bir mesele. Filmde cinayet olarak gördüğümüz şeyin mahkemede cinayet şahitliğini yapmak gibi bir şey değil. Ama Allah'ın bize vermiş olduğu göz nimetini nerede kullandık? Kullanılması gereken yerde mi kullandık? Yoksa kullanılmaması gereken yerde mi kullandık? Allah vermiş olduğu bütün nimetlerin hesabını bize soracak. وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün nimetlerin hesabı elbette muhakkak her birinize sorulacaktır diyor. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzullerinden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam epey bir müddet aç kaldıktan sonra nihayet ashabından birkaç kişiyle bir parça bir yiyecek buluyor. Onu yedikten sonra bu ayet-i kerimeyi hatırlatıyor ve bu yediklerimizin de hesabı bize sorulacak. Yani tokken yenilenden bahsedilmiyor burada. Günlerce çekilen bir açlıktan sonra vurulan küçük bir yemeğin bile hesabının sorulacağından bahsediliyor. Bu yemeği nereden buldun, nasıl kazandın? Yemeği buldun, acaba senden daha çok ona muhtaç olan var mıydı? Muhtaçlarla paylaşabildin mi? Ne kadar başkalarını düşündün? Yoksa ben merkezli mi hareket ettin? Bütün bunların hesabı her bir nimet için bize sorulacak. Bundan dolayı nimetin bizde bulunması, eğer şükrünü eda edebiliyorsak, ki nimetin şükrü de onun başkalarıyla paylaşılmasıyla söz konusu oluyor. Yoksa Allah'ım sana nihayetsiz hamdü senalar olsun bana verdiğin zenginlik için deyip sabahtan akşama kadar Allah'ım teşekkür ederim, Allah'ım teşekkür ederim dese bir kimse, ama Allah'ın kendisine verdiklerini Allah'ın kullarıyla paylaşmıyor ise bu kimse nimetin şükrünü eda etmiş olmaz. Dolayısıyla biz Allah'ın bize verdiği bütün nimetlerin kadri kıymetini bilmekle mükellefiz. Bu nimetleri hakkıyla elde etmek gibi onları yine hak olan yerde kullanmak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Allah bize dil kabiliyeti vermişse bu dille istediğimiz gibi konuşuruz. Dil benim değil mi? Şimdi öyle bir söylem var bazılarının elinde. Beden benim, bedenim istediğim gibi onu kullanırım. Hayır, beden de bizim değil, dil de bizim değil, el de bizim değil, göz de bizim değil. Bunların hepsi bize birer emanet olarak verilmiş.
Nitekim bakıyorsunuz bütün bu emanetin idare edicisi bir mekanizma, mahiyetini bilmiyoruz ama bir ruh, bir iksir onu hayatta tutuyor. O ruh çıktıktan sonra cesedin hiçbir kıymeti olmuyor. Bir müddet sonra ceset en sevilenleri tarafından terk ediliyor. Toprağa konuluyor, kokmaması için ondan uzaklaşmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bizim dediğimiz hiçbir şey bizim değil. Ancak bizim olacak olan şeyler ebedi olan şeylerdir. O da asıl hayat olan ahiret hayatıyla başlayacak olan hayatta bize verilecek olanlardır. Bundan dolayı Allah'ın vermiş olduğu göz nimetini Allah'ın bize bakmamızı emrettiği yerlere bakarak kullanmamız lazım. Eğer zamanımızı haram olan şeyleri izlemekle geçiriyorsak bu zaman israfının hesabını vereceğiz. Gözümüzü bakılmaması gereken yerlere bakarak harcıyorsak bunun da hesabını vereceğiz. Sözümüzü, ifademizi boş yere kullanıyorsak bunun da hesabını vereceğiz. Onun için gözlerimizi Kur'an'la zinetlendirelim. Kulaklarımızı Kur'an'la zinetlendirelim. Güzel sözlerle süsleyelim, tatlandıralım. Sohbetlerimizi, meclislerimizi Allah'ın dinini konuşmakla, insanların dertlerine derman olabilmek için, hizmet üretebilmek için gayret göstererek zamanlarımızı geçirelim. Aksi takdirde elbette ister reel dediğimiz, ister sanal dediğimiz her ne alemde ne iş yaparsak hepsinin hesabını Allah'ın huzurunda teker teker vereceğiz.